Ortasını yapıyor. Altay savunması aradan yükselen futbolcu Tanju ve 4. dakikada Samsunspor'u Altay karşısında 1-0 öne geçiriyor. Gol Tanju, dakika 4. Tanju'nun golü tekrar görüntüye geliyor. Samsunspor bundan sonra daha rahat bir futbol sergilemeye başlıyor. İlk dakikalarda 1-0 önde konuk takım. Orta Tanju, Zafer savunmadan çıkıyor. Tekrar Tanju. Karşılaşmanın 7. dakikası Orhan uzaktan şutu ve durumu 2-0 yapıyor. Dakika 7, gol Orhan, Samsunspor 2, Altay 0. Orhan'ın attığı ikinci gol tekrar görüntüye geliyor. Tanju, pas Tanju'dan, gol Orhan'dan. Karşılaşmanın bundan sonraki bölümünde oyuna hakim olan taraf Samsunspor. Altay kontrataklarla rakip kalede gol arıyor. Reha'nın başlattığı bir akın. Sol tarafta Serdar. Savunmanın sağ tarafında Jovanovski var, Yugoslav futbolcu Samsunspor'da. Serdar'ın vuruşu sonuç getirmiyor. Bir başka Samsunspor akını kaptan Tanju'nun başlattığı akın. Rifat, orta, top yandan dışarıya kadar gidiyor. Orhan bu pozisyonu değerlendiremiyor. Kaleci Can var bu dakikalarda. 10. dakikadan sonra teknik direktör Mezoli Mustafa'yı oyun dışına aldı. Bu dakikalarda Altay kalesinde Can oynuyor. Reha ve Müjdat da zaman zaman ileriye çıkıyor. Fakat daha önce hakem Aykan Köseoğlu'nun çaldığı düdük faul. Savaş, uzaktan şutu, kaleci Can, Tanju, Tanju'nun ayaklarından topu alan futbolcu Altay kalecisi Can. Karşılaşmayı yaklaşık 15.000 seyirci seyrediyor. Rifat'ın ortası, yine kaptan Tanju, şutu Can ve Altay savunması uzaklaştırıyor. Muzaffer kendi topuna gidiyor. Yesic. Samsunspor savunması bu dakikalarda son derece dikkatli. İlk yarının sonları yaklaştıkça Altay uç elemanları golle yüz yüze kalıyor. Hasan savunma topu çıkartıyor ve ceza alanından uzaklaştırıyor.
Yesic de ileriye çıkıyor. Reha, Hasan, kaleci Fatih. Ve Zafer'in dokunmasıyla top kornere gidiyor. Korner sonuç getirmiyor. Karşılaşmanın ilk yarısı 2-0 Samsunspor'un üstünlüğüyle tamamlanıyor. İkinci yarının ilk dakikalarında Altay atak. Burak'ın köşe vuruşu. 48. dakika Mehmet topla ceza alanı içerisinde buluşuyor ve durumu 2-1 yapıyor. Samsunspor 2, Altay 1. Mehmet'in attığı gol tekrar görüntüye geliyor. Bundan sonra Altaylı taraftarlar Altay'dan beraberlik golü beklerken rakip kalede daha etkili olan taraf yine Samsunspor. Mehmet, Reha beraberlik golüyle yüz yüze kalıyor. Topu çıkartıyor. Muzaffer gole izin vermiyor. Karşılaşmanın 54. dakikası. Rifat. Ortası Orhan ve Tanju hamle yapıyor. Son dokunan Tanju ve 54. dakikada durumu 3-1 yapıyor. Gol Tanju. Samsunspor 3, Altay 1. Tanju'nun bu maçta ikinci golü. Durum 3-1, Samsunspor 3, Altay 1. Ümitler maçını da Samsunspor 2-1 kazanmıştı. Savaş'ın şutu sonuç vermiyor. Altay ikinci gol için rakip yarı alanda Yesic ileriye çıkıyor. Kaleci Fatih. Karşılaşmanın 73. dakikası gelişen bir Altay akını ceza alanı içerisinde Zafer Hasan'ı düşürüyor. Aykan Köseoğlu bu seyrettiğiniz pozisyonda penaltı kararı veriyor. Altay'da penaltı vuruşunu Yesic kullanacak. Durum 3-1 Samsunspor lehinde. Yesic geliyor ve durumu 3-2 yapıyor. Samsunspor 3, Altay 2. Dakika 73. Bundan 3 dakika sonra yine sahnede olan futbolcu Tanju. Daha önce Rifat'ın şutu, şimdi tekrar aynı futbolcu. Orta, ceza alanı üzerinde topu kontrol ediyor. Şutu yandan dışarıya kadar gidiyor. Köşe vuruşunu Rifat kullanıyor. Ceza alanı üzerinde Tanju topu göğsüyle kontrol ediyor ve güzel vuruyor, mükemmel vuruyor. Ve bugünkü maçın sonucunu ilan ediyor. Dakika 76, Samsunspor 4, Altay 2. Tanju'nun kendisinin 3. takımının 4. golü tekrar görüntüye geldi.